Rabbim helalliğimizi ve şahitliğimizi dergâh-ı uluhiyetinde makbul eylesin. Amin. Kendilerine en güzel şekilde muamele eyleyip, cennetiyle, cemaliyle şerefyab olacak olanlar cümlesine onları da bizleri de bütün geçmişlerimize dahil eylesin.
Amin. Allahu Ekber. Aleyküm ve rahmetullah.
Altın kişi niyetine. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Her kişi niyetine. Allahu Ekber.
Hareket ederler mi? Biraz bu tarafa. Tamam.
Melekköy üzerinden cenaze defnedilmeye gidiyor.
Bu tarafa gelin, bu tarafa.
Abi git. Mustafa Mustafa.